Tamamına hoş geldiniz diyoruz. Urfa İl Örgütü bildiğiniz üzere yaklaşık 3 ay önce bir kongreye gitti. Çok güçlü bir şekilde bir yönetim oluşturuldu ve hız kesmeden çalışmalarına başladı. Tabii Urfa yerelini ilgilendiren birçok konuda Urfa İl Yönetimi hiçbir zaman duyarsız kalmadı. Kamuoyunu da bu şekilde yönlendirdi. Belki HDP ve onun türevlerinden gelen partilerin basınla, yerel basınla alakalı oluşan kopukluktan dolayı gördüğümüz eksik ve lüzum üzerine bugün burada yerel basınla bu kahvaltıyı, tanışmayı, diyaloğu ve kolektif çalışmayı daha da geliştirmek amacıyla düzenliyoruz. Bu sebeple il eş başkanlarımız Aliye Kızıldamar ve Avukat Ahmet Atış'la birlikteyiz. Ki Karaköprü ilçe eş başkanı olarak ben Ferzan Toprak, Eyyubiye ilçe eş başkanımız ve Haliliye ilçe eş başkanımız olarak bir aradayız. Ben sözü onlara bırakmak istiyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın emekçileri ve değerli katılımcılar, öncelikli olarak ben de Halkların Demokratik Partisi İl Eş Başkanlığı ve yönetimi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşımızın da ifade ettiği gibi 3 aya yakındır arkadaşlarımızdan, bizden önceki arkadaşlarımızdan mücadele bayrağını devralmış bulunmaktayız. O günden bugüne biz aslında sizlerle de zaman zaman yollarımız kesişiyor. Çünkü biz biliyoruz ki basın bir toplumun gözü kulağı dilidir. Bu çerçevede de elbette ki bizim de kulağımız sürekli basındadır. Bizim de gözlerimiz sürekli basını arıyor. Belki çok fazla programlarımızın yoğunluğundan kaynaklı aslında uzun zamandır planladığımız bir programdı, kahvaltı programı. İstedik ki bizler Halkların Demokratik Partisi olarak Türkiye'nin 3. büyük partisi, Urfa'nın da biraz iddialı olacak ama 1. büyük partisi olarak aslında uzun zamandır sizlerle bir araya gelmeyi, buluşmayı düşünüyorduk. Bugüne kısmetti. Sizlerle bir arada olmak bizim için onur ve şereftir. Çünkü bizim de amacımız toplumsal sorunları bu toplumun yetkisini alarak Toplum tarafından seçilmişler olarak, halklar tarafından seçilmişler olarak bizler siyasetçi olarak demokratik siyaseti hayata geçirme iddiası olan parti olarak sizler de yerel basın olarak aslında hepimiz bu toplumun sorunlarına karşı duyarlıyız. Hepimizin derdidir bu toplumumuzun, halklarımızın sorunlarını gündemleştirmek, çözüm arayışları geliştirmek, birlikte çözüm yollarını aslında inşa etmek temelinde sizlerin de bizlerin de görevidir bunlar. Bu sorumlulukla bugün bir aradayız. Sizlerle bir arada olmak bizim için onurdur. Teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı. Hem birlikte bir kahvaltı yapalım, hem de bir kahvaltı sohbeti olsun. Sohbet tadında geçsin istiyoruz programımız. Ben tekrar katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ve afiyet olsun diyorum. Yani
Değerli basın emekçileri, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün eş başkanımızın da belirttiği gibi aslında uzun süredir planlamış olduğumuz planlamaların içerisinde olduğu bir buluşmaydı aslında bu. Bugüne kısmet oldu. Sohbet tarzında böyle bir kahvaltı olması dileğiyle tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.